Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine bir çarşı turu yapıyoruz. Hemen şöyle önümü göstereyim. Arkadaşlar benim videom şöyle giydiğim şeyi de göstereyim şöyle. Arkadaşlar öncelikle benim videolarımda şöyle bir şey var. Yani ben sürekli videolarımda yani çarşı turuna yani diğer videolarım da şey ama ben öncelik olarak yani en çok ön planda çarşı tur videolarımı tutuyorum. Hep de öyle oluyor zaten. Annem beni sürekli çarşıya gönderdiği için, sürekli hani evde bir şey bittiğinde hani kendisi bir tane bir şey için gitmemek istediği için beni gönderiyor. Ben de zevkle yani tamam giderim diyorum yani. Çarşıyı gezmek, çarşıdan bir işte ne bileyim yani bir hani alışveriş yapıp bir ekmek almak ya da bir şey yapmak. Ya çarşıyı şöyle dolaşıp bir şey almadan gezmek bile beni mutlu ediyor yani. Gerçekten hele bir de yanında kankaların, en yakın arkadaşların olunca hani <laughs> gezmenin tadına doyum olmuyor. Bence öyle yani. Siz de böyle arkadaşlarınızla yani böyle gezip dolaşıyor musunuz? Yorumlara lütfen yazın. Merak ettim. Sadece geziyorum demeniz yeterli. Düşüncelerinizi de belirtebilirsiniz. Şöyle önümü göstereyim. Arkadaşlar şöyle bir çanta kullandım. Ya bu zaten klasik, tabletimi içine koyduğum için klasik yani. Arkadaşlar bugün de çarşıya şu yüzden gidiyoruz. Yine bir şey almak için, yine bir alışveriş için. Zaten çarşı turlarım genelde alışveriş oluyor. Bir dakika geliyorum. Arkadaşlar geldim. Orada bir kadın vardı. Kadın önümden geçiyordu. Hatta şöyle göstereyim. İnşallah görebilmişsinizdir. Yani o kadından şey yapmak için şey oldum gerçekten. Şöyle şuraları göstereyim. Öncelik olarak önümü göstereyim. Arkadaşlar 101'e gidiyoruz market olarak ve şey alacağız. 50 lira bütçemiz var ve alacağım şeyleri sayacak olursam bir adet süt, bir adet nişasta, mısır nişastası, tırnak içinde, iki tane ekmek, Bir de neydi? Bir tane sana yağı alacağız. Ve evin yolunu hep birlikte tutmuş olacağız arkadaşlar. Ama öncelikle Allah izin verirse şu markete bir varmayı düşünüyorum. Burada köprünün güzelliği dururken <laughs> kendi suratımı göstermek bana şey yani bir ukde kalır içimde yani. Öyle gelirdi bana, içimde bir şey kalmış hissederdim. O yüzden şu köprünün güzelliğini göstermeyeceğim de kendi suratımın şeyini mi göstereceğim diye kendi kafamda bunun muhasebesini yaptım. Ve kararım köprünün güzelliğini göstermek oldu. Şöyle arabalar geçiyor. Ben <laughs> arkadaşlar öbür videolarımdan da biliyorsunuz arabalardan çok korkuyorum gerçekten. Bu arada arkadaşlar videolarımı <laughs> beğeniyorsunuz. Bunun farkındayım. Yani <laughs> beğendiğinizi görüyorum. Genelde 1-2 kişi ya da 3-4 kişi beğeniyor. Genelde öyle bir beğenti tarzı oluyor. Yani <laughs> öyle oluyor. Yani videolarıma daha fazla beğeni bekliyorum. Tamam beğeniyorsunuz güzel ama daha fazla beğeni istiyorum yani. 3-4 beğeni nedir ki benim için? Nedir ki bir YouTuber için? Nedir ki yani? Hadi ben YouTuber'ım. Tamam daha buna ayak basmış biri değilim. Yani daha bunu hani benimsemiş, tatmış biri de değilim. Yani bence videolarımı beğenip bana like atarsanız ben çok mutlu olurum gerçekten. Yani sizleri çok sevdiğimi biliyorsunuz. Sizlere layık, güzel, eğlenceli, fantastik videolar çekmeyi düşündüğümü, bunları kurguladığımı ve bunları elimden geldiğince çekip yapmaya çalıştığımı da biliyorsunuz. O yüzden videolarımı beğenmeniz dileğiyle. Burada da bir ağaç varmış arkadaşlar. Videolarımı beğenmeniz dileğiyle. Arkadaşlar Bozkurt'ta yaşamayanlar için ya her yeri gösteriyorum. Niye her yeri gösteriyorsunuz diye bir yorum gelirse eğer gelmez büyük ihtimalle ama gelirse o yüzden yani Bozkurt'ta yaşamayanlar için şey yapıyorum. Arkadaşlar ben alışverişimi yapıp geliyorum.
Selam arkadaşlar. Tekrardan geldim. Ama videoyu artık kapatacağım. Şöyle alışveriş yaptım 101'den. Şöyle iki ekmek. Aşağıda da şöyle göstereyim, nişasta, süt falan var. Hatta acıktım. Şuradan biraz ekmek ısıracağım azıcık. Yapacak bir şey yok. Şunu ısırmaya değer. Evet. Gördüğünüz gibi böyle. Arkadaşlar. Videomu inşallah beğenirsiniz. İnşallah yorum yazarsınız. Yazın falan diye emir uygulamıyorum artık. İnşallah yorum yazarsınız. İnşallah da beğenirsiniz videolarımı. Sizin için daha güzel videolar çekmeyi planlıyorum. İnşallah bir gün bu hayallerim gerçek olur. Amin. Artık oruç zamanı da yaklaşıyor. Konuyu nereden açtım bilmiyorum ama oruç zamanı da yaklaşıyor. Oruç da tutacağız. Bir şeyler yapacağız işte böyle. Şöyle arkadaşlar, bunu çok büyütmüşüm ben bayağı bir. <laughs> Yanlışlıkla elim çarpmış, büyütmüşüm. Şöyle göstereyim tekrardan. Evet. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve abone ola bastıktan sonra kenarda çıkan çanı sağlamayı unutmayın. Böylece benden gelen bildirimlerden haberdar olacaksınız. Ben ne zaman video attıysam o video size gelecek. İsterseniz izleyeceksiniz, isterseniz izlemeyeceksiniz. İsterseniz beğenip, isterseniz yorum yapacaksınız. Sizi seviyorum. Görüşürüz.